Olarak gelişiyor. Bunun ben sebebini kendim araştırdığımda şu sonuca ulaştım. Neden ikinci beyin deniyor? Çünkü embriyo, yani vücutta hani yumurtanın döllenip embriyo oluşması, onun canlı oluşumuna kadar geçen 9 aylık süreçte bağırsaklar ve beyin yan yana oluşan organlar. Dolayısıyla belli bir ortak kökeni var. Hani akrabalık gibi düşünebiliriz. Hani gelişim olarak bu akrabalık kelimesini ben uydurdum yani. Hani amca çocukları, teyze çocukları akrabadır ya mesela, onun gibi. Hani bağırsakla beyin de aynı kökenden geldikleri için yani ikinci beyin denmiş. Herhalde bu yüzden denmiş. Ve bağırsakta atıyorum bunu çok kullanıyorlar mesela fonksiyonel tıp uzmanları. Serotonin hormonunun mesela bilinenin aksine beyinden çok bağırsakta üretildiği kanıtlanmış. Serotonin mesela eksikliğinde işte depresyon gibi değişik anksiyete gibi bozukluklar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bunları önlemede hani beyin kadar bağırsağımız da çok önemli. Yani dolayısıyla iş fonksiyonel tıpa geliyor. Fonksiyonel tıpta ne yapıyoruz? Beslenmeyi düzenliyoruz. Ama bu kişiye göre değişiyor. Yıllar içinde mesela demişler ki kan grubuna göre beslenme düzenleyelim demişler. Bu kısmen doğru, kısmen yanlış. Yani dolayısıyla kişiye özgü beslenme diyebiliriz. Hani kişinin kan grubu, genetiği, hastalıkları, bütün bunları düzenleyip hangi beslenme tarzı daha uygun, hangi besinler vücuttan çıkmalı diye fonksiyonel tıp mesela bununla da ilgileniyor. Dolayısıyla hani sizin ileriki vadede kronik ve ağır hastalıklara yakalanma riskinizi düşürüyor.